Taşları gelsin.
Abi bu kuş muayyer. Tombalaya atıyoruz abi bu kuşu. Daha genç kuş. Önde çok güzel. Çıkışı çok güzel. Abi tombala taş almak isteyen varsa verin.
Sen geldin çek.
Kuş burada abi, kuş muayyer.
Kardeş arkayı ver öyle yazma.
Abi taşları, taşları alın abi. İhalenin ortasına doğru tombala çekeceğim. Abi dört tanesi yüz. Ver abi.
Buyur abi.
Abi öyle kurtarmıyor ya kuş. Vallahi bize normalde o da kurtarmıyor da güzeli yavaşı yapıyorum.
Ne yazar?
İlk günümüz diye böyle yapıyor ha, yoksa dört taş yüz milyon abi. Abi çıkarsa yüz milyon abi çift önce alacağım ya.
Arkadaşlar yeni yerimiz Kanal Köprü, Teldere girişi, Shell Petrol arkası. Tüm kuş camiasını, tüm alemi bekleriz arkadaşlar. Buyurun gelin bir çayımızı için.
Eyvallah baba.
Abi bir çift taşlıklı.
Arkadaşlar kalabalıktan dolayı ses gelmeyebilir.
Fiyat ver abi. Abi sessiz olalım, ihale başladı. Abi uçun kuş gider gelir yukarıya. Fiyat ver abi. Buranın kuşu değil, İmamoğlu'ndan geldi. Kuş uçmaya mahir, gider gelir. Fiyat ver abi. Var mı fiyat veren? Arkadaşlar kuş güzel bir kuş. Fiyat ver abi. Var mı fiyat veren? Abi bir sessizlik. Var mı fiyat veren? Kuş uçsun kuş arkadaşlar. Yukarıya gider gelir. Var mı fiyat veren? Çekiyorum abi, var mı fiyat veren? Ver abi.
Güzel kuşlar ya. Güzel kuşlar. Bakalım.
Abi bu da İmamoğlu'ndan gelme.
Açılış olsun dayı beş yüz.
beş yüz. beş yüz. Var mı artıran?
Var mı artıran? Abi kuşlar kuş güzel maşallah ya. Dişi ederim para.
Dişinin parası dayı, dişinin parası.
Dişinin parası ha, vallahi diyorum bak. beş yüz dediler. Var mı artıran? Arkadaşlar bu kuşlara İmamoğlu'ndan gelme. Var mı artıran? beş yüz dediler.
Şey olsun. Her ikisi de güzel.
Var mı artıran?
Beş bini var. Beş bini var. Sıkıntı yok, şerefim var.
Var mı artıran? beş yüz dediler.
Şerefim var lan. Şerefim var oğlum. Hayırdır? Bak alırım. Sıkıntı değil. <laughs>
Abi bu kadar korkmayın ya. Fiyat verin ya. Vallahi dişi eder beş yüz ya. Var mı artıran? Olur ne ya? Abi normalde sahibi bin lira istiyor. Ama yedi yüz elli veren hayırlı olsun diyeceğim. Var mı yedi yüz ellisi? Var mı yedi yüz elli veren? beş yüzü kim verdi?
Ben verdim dayı.
yedi yüz elli olsun değil.
altı yüz dayı.
altı yüz.
O da açılış olduğu için dayı. Yoksa kuşa ihtiyacım yok vallahi.
Baba hayırlı olsun. Maksat yeni geldiniz.
Hayırlı olsun dedi dayı.
Ver abi. Şu kuş altı yüze gitti ya. Şuna bak ya. Yakalasa şu kuşa bin lira fiş isterler bak. Vallahi bin lira fiş isterler.
Dayı kutuya kat da Emre dayı. Kutuya kat da.
altı yüz bin lira gidiyor. Ver abi. Al abi.
Çok güzel ama. Çok güzel.
Al abi.
Hayırlı olsun bize arkadaşlar.
Abi bu kuşun dişisi buradan kaçtı bugün. Dişisi kaçtı bugün buradan. Tek bir hatıranı zırhlı. Fiyat ver abi.
Burada dayı.
iki yüz. iki yüz. Keser.
Valla dayı hiç bilmiyorum ya.
üç yüz elli dediler. dört yüz. dört yüz. Var mı artıran dört yüz? Baba canlıda satış yapmıyorum canlıda. dört yüz dediler. beş yüz. beş yüz.
Ha? Abi beş yüz dediler, var mı arttıran? Baba hayırlı olsun. Kim dedi beş yüz? Ver abi ortaya ver. Ortaya verin abi oradan. Uçmadı yapmadı, kahveye geri getirin. Arkacı. Fiyat ver abi. Arkacı bir kuş. Arkası güzel. iki yüz. iki yüz. iki yüz. iki yüz elli. İki yüz elli dediler abi. Var mı arttıran? Arkadaşlar kuş arkada güzel kovalıyor ha. üç yüz. üç yüz elli. Kuşun arkası süper. Adana kuşu değil. dört yüz dediler. dört yüz.
Eyvallah baba.
dört yüz otuz. altı yüz. altı yüz dediler abi. Kuş arkacı. Arkası güzel. altı yüz. altı yüz. Abi altı yüz hayırlı olsun.
Onun sorunları
Abi iki tane cülük ekesi.
Küpeli.
Abi sökük yarım terliyorum. Cülük ekesi ikisi de. üç yüz. İkisi üç yüz. beş yüz.
Sağlıklıdır.
Abi. Abi kuşlar sökük. Abi ikisi beş yüz dediler. Cülük ekesi. Alacak terbiye edecek. Uğraşmayacak.
beş yüz abi, var mı artıran? Var mı artıran? Baba bir sessizlik.
Valla kazanan çok güzel hakikaten.
Ya ben de hoşuma gitti.
Sakar değil de.
Teko. Şimdi dama geçeceğim için.
Abi beş yüz dediler, var mı artıran?
Daha iyi lan dayı. Daha iyi lan dayı.
Abi biraz sessiz.
Neden daha iyi? Ama gel gel şurada amına. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Yeni videolar için abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Görüşmek üzere inşallah.
Yeter, bardağımız çok.